Arkadaşlar merhaba, Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Mekanın sembolik dili, harita konusunun ikinci videosu ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Haritaların önemi ve genel özellikleri. Haritalar, coğrafi unsurların mekansal dağılışını görselleştirir. Semboller, nokta, çizgi, alan. Coğrafya ve diğer disiplinler, tarih, ekonomi, meteoroloji için vazgeçilmez. Veri türüne göre farklı harita yöntemleri kullanılır. Şimdi harita türlerini ele alacağız. Korokromatik haritalar. Yayılış alanlarını renk veya desenle gösterir. Yoğunluk veya miktar belirtmez. Örnek, kömür yatakları, toprak türleri. Bu da korokromerik haritalara ait bir Türkiye toprak dağılışını gösteren harita. Koroplet haritalar. Sayısal veriler için renk tonları kullanılır. Miktar, yoğunluğa göre dereceli renklendirme. Örnek, nüfus yoğunluğu, mısır üretimi. Bu fotoğrafta gördüğünüz bir koroplet haritası. İzoplet ve izometrik haritalar. İzoplet, eşit yoğunluk hatları, nüfus yoğunluğu. İzometrik, ölçülen değerlerle hatlar, izohips, izoterm. Örnek, sıcaklık, yağış, yükselti haritaları. Noktalama haritaları sembollerle, daire, kare, veri gösterimi. Her nokta belirli bir miktarı temsil eder. Örnek, nüfus, tarımsal üretim, limanlar. Türkiye nüfus dağılışını gösteren bir harita arkadaşlar. Oransal sembol haritaları veriler ölçeklendirilmiş sembollerle gösterilir. Sembol boyutu veri büyüklüğüne göre değişir. Örnek, üretim miktarı, dairelerle. Akış haritaları hareket miktarı ve yönünü gösterir. Örnek, göç yolları, trafik akışı. Bilgi, göç miktarı ve yönü belirtilir. Bu da göç haritası. Kartogram haritalar alanlar istatistiksel verilere göre boyutlandırılır. Sosyoekonomik veriler için kullanılır. Coğrafi bilgi sistemleriyle yaygınlaşır. Böyle bir haritayı arkadaşlar Excel'den siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yükselti ve yer şekillerinin gösterilmesi renklendirme yöntemi yükselti, yeşil kahverengi. Derinlik, açık mavi koyu mavi. Eş yükselti, izohips yöntemi ayı yükseltideki noktalar birleştirilir. Topografya haritaları için kullanılır. Özellikler, eşit yükselti farkı, birbirini kesmeme. Formül, eğim, yükselti farkı bölü mesafe, çarpı 100. Deniz eş yükselti eğrileri ile gösterilmiş bir ada. Kabartma yöntemi yükseltiler 3 boyutlu maketlerle gösterilir. Görme engelliler için erişilebilir. 3 boyutlu yazıcılarla üretim artıyor. Kabartma haritaları gördüğünüz gibi gerçeğe en yakın harita. Profil yer şekillerinin yandan görünümünü gösterir. Kullanım, coğrafya, inşaat, madencilik. Örnek, yol eğimi belirlemede kullanılır. Topografya haritaları doğal ve beşeri unsurları içerir. Kullanım, askeri, jeoloji, doğa sporlan. Yer şekilleri, dağ, vadi, delta, şelale. Dersimiz buraya kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim.